Evet, teşekkür ederim. Bu bütçenin ikinci gününde e, konuşmalara devam ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Anayasa Mahkemesi'nin, Adalet Bakanlığı'nın, Yargıtay'ın bütçesi görüşülüyor. Şimdi meclise ilişkin değerlendirmelerde bulunduk. Biraz da yasama kalitesi üzerine konuşalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi torba kanunlar üzerinden bir usul geliştirdi. Profesyonel hukukçuların bile kanun metinlerini işleyemediği, takip edemediği bir düzeni ısrarla sürdürüyoruz. Her eleştirimizde A K P grubu bu sefer son, torba kanunlara biz de karşıyız diyor ve karşımıza bir başka torba kanun, hatta onların dizgesi geliyor. Peki ne olmuş bugüne kadar? Biz bir Haziran iki bin yirmi üçten bu yana, yani yirmi sekizinci dönem başladığından bu yana otuz dokuz,
Buyurun Sayın Günaydın.
otuz dokuz kanunu ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesini Anayasa Mahkemesi'ne taşımışız. Sadece bu yeni yasama döneminde, yani bir Ekim'den bu yana yarın Öğretmenler Kanunu başta olmak üzere çıkartılan sekiz kanunun tamamını Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz. Arkadaşlar şöyle derlerdi eskiden, bu Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi önünde yatıyor. Vallahi siz yasaya, kanuna, hukuka uygun olmayan düzenlemeleri birbiri ardına yaparsanız biz maalesef mevcut milletvekilliği görevlerimize bir de Anayasa Mahkemesi dilekçesi hazırlama görevini eklemek zorunda kalıyoruz. Peki ne yapıyor Anayasa Mahkemesi? Mesela bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesini lime lime etti, önünüze bıraktı. Ve üstelik de dedi ki altı yıl evvel çıkmış, bunun adeta bütün hükümleri hukuksuzdur, kanunsuzdur.
Tamamlayın Sayın Günaydın.
Size bir dokuz ay daha süre veriyoruz. Bu dokuz ay daha kanunsuz olarak devam edin. Ondan sonra bir düzenleme yapın. Ben soruyorum ya, bu yakışıyor mu bu, bu memlekete? Yani önce meclisin e, bu yasama kalitesini düzeltmesi lazım. Bir başka husus, Anayasa Mahkemesi önüne gelen konularda tıpkı kanununda olduğu gibi toplumun hassasiyetini oluşturan kanunlara öncelik vermesi lazım. Anayasa Mahkemesi zaten geç karar veriyor. Verdikleri kararlar her ne hikmetse altı ay sonra resmi gazetede yayınlanıyor ve dolayısıyla iş işten geçmiş oluyor. Bu bağlamda biz Anayasa Mahkemesi'ni önüne gelen dosyaları ivedilikle ele almasını, önem sırasına göre ele almasını ve değerlendirip kararını vermesini diliyoruz. Diğer taraftan Adalet Bakanlığı ile ilgili de söyleyecek çok söz var. Bakın elimde kurumlara güvenle ilgili bir liste var.
Sayın Günaydın tamamlayın lütfen.
Asal adı verilen bir kuruluş Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yapmış. Diyanete güven bu memlekette yüzde ikiye düşmüş. Diyanete güven, Adalet Bakanlığı'na ve mahkemelere güven yüzde bir nokta dört kardeşim. Yani Türkiye'de daha güvenilir olmayan bir kurum sayın derseniz vatandaş sayamıyor. Sen neye kızıyorsun bilmiyorum da bu vatandaşın tavrı. Sen vatandaşın, sana da oy veren vatandaşın tavrı. Bir başka önemli husus daha var. Bir başka önemli husus daha var. Sana ben şunu anlatayım da cevabımı sonra vereyim. Bir başka önemli husus daha var. Bu vatandaşın eğer eğitim düzeyi artarsa Adalet Bakanlığı'na güveni düşüyor ve ne kadar gençleşirse Adalet Bakanlığı'na ve mahkemelere güveni o halde düşüyor. Şimdi burada milletvekilinin garip bir şekilde bağırması mı yoksa buradan bir...
Gök, Sayın Günaydın son kez açıyorum. Tamamlayın lütfen.
Bu, bu memlekette size oy verenler de dahil olmak üzere vatandaş mahkemelere güven duymuyor. Yaş düştükçe, eğitim arttıkça güvensizlik artıyor. Bu adam bunu sorun etmek yerine benim sözümü kesmeye gayret ediyor. Dolayısıyla bütün bunları hakkıyla değerlendirmemiz, milletvekili olduğumuzun farkına varmamız, bu kanunları, bu sorunları halının altına süpürmek yerine hakkıyla değerlendirmemiz lazım. Elbette Sayın Bakan da bu güvenin, mahkemelere ve bakanlığa bu güvenin neden düştüğü konusunda bir açıklama yapacaktır. Arzu ettiği takdirde ASAL'ın araştırmasını kendisine vereceğim. Teşekkür ederim.
Sayın Temelli buyurun.
Ya sen şimdi ne diyorsun bir söylesene.
Sayın Temelli buyurun. Sayın Temelli lütfen. Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri, lütfen hatiplerin söz hakkına saygı duyalım lütfen. Lütfen. Lütfen arkadaşlar lütfen. Lütfen. Sayın Temelli, Sayın Grup Başkan Vekilleri, burayı da mı? Hı?